Kabine toplantısı sonrası küçük esnafa kira yardımını açıklayan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ardından küçük esnaf bir nebze nefes alsa da desteklerin artmasını bekliyor.
Birikimlerini
Antakya'da faaliyet gösteren berberler son dönemde koronavirüs nedeniyle birçok sıkıntı yaşadıklarını ifade ederken, yapılan kira yardımı için hükümete teşekkür ettiler.
Dünkü kabine toplantısından çıkan bu yardım paketinden Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Yani zaten bu aralar hiç iş yok. Gördüğün gibi zaten oturuyoruz, gün boyu oturuyoruz. Çarşıda da o kadar vakaların artmasından dolayı zaten çarşı tamamen boş durumda şu anda. Gene bu da bir etkendir bizim için. Hani 750 lira da bir etkendir bizim. Gene teşekkür ediyoruz. Ama tabii bunun şeyini de istiyoruz. Keşke en azından elektrik, su, başka şeylerde de bir yardım da olsa fena olmazdı açıkçası. İnşallah onu da bekliyoruz Cumhurbaşkanımızdan. Ya şöyle söyleyeyim, zaten şu anki durumlarda baya bir sıkıştık. Çünkü burada bende kaç tane elemanım var. Haftalıkla çalışan, aylıkla çalışan. Bu dükkanı şu anda kapatmamızın sebebi de şu çocuklardır. Yani inşallah bir an önce bu pandemiden kurtulacağız. Eski işimize geri döneceğiz. Bunu umut ediyoruz.